Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. dört yüz elli yıl önceden günümüze gelen güzel bir hatıra, güzel bir mektup var. Bunu paylaşmak istiyorum sizinle. Geçenlerde Manisa'da Muradiye Camii'nde karşımıza çıktı. Ne demek istediğim videonun içinde. Biz hazırız. Siz de hazırsanız buyurun başlayalım. Hani batılılaşmak diyoruz, medeniyetleşmek diyoruz, kültür diyoruz, onu diyoruz, bunu diyoruz ya. Efendiler, bu topraklarda kültür ve medeniyeti bizlere emanet bırakan ecdadımız, atalarımızdan güzel bir hatıra, güzel bir yaklaşım ve ders niteliğinde bir video geliyor. Buyurun izleyelim.
Bizim Manisa'da Muradiye Camisi var. dört yüz elli yıl önce inşa edilmiş Mimar Sinan tarafından. Geçenlerde tadilat yapmaları gerekiyor. Kayanın birini kaldırdıklarında altında bir surun üzerindeki bir taşı kaldırıyorlar. Altında bir tane şişe, içinde Osmanlıca yazılı bir name okuyorlar. Namede şunu yazıyor. Şu anda bu elinize geçtiyse muhtemeldir ki dört yüz elli beş yüz yıl geçti. Ve caminin tadilatıyla uğraşıyorsunuz. Falanca taşın altında caminin projesi, filanca taşın altında da bir kese altın var. Bunu da kullanırsanız mutlu oluruz.
Ne diyeyim ben ya? Bu kese altını da kullanırsanız mutlu oluruz diyen ecdatla biz öldüğümüzde, buluştuğumuzda ne hesap vereceğiz? Efendiler, aklımızı başımıza alma zamanı. Ülkeyi yöneten siyasetçilere, siyasette merak salan adaylara ve içimizde yetiştirdiğimiz ve yarın siyasette görev alacak olan gençlere seslenmek istiyorum. Bu işin şakası yok. Sizler de arkadan gelecek olan bir nesle güzel bir devlet bırakmakla mükellefsiniz. Ve mükellefiz. Rabbim yardımcımız olsun. Şuurlu ve hakikaten iyi niyetli, akıllı, zeki, çalışkan yöneticileri doğru koltuklara getirmeyi bizlere nasip etsin. Ben hazırım bu konuda. Siz de hazır mısınız? Yorumlarda bekliyorum.